Arkadaşlar merhaba, yedi Şubat Çarşamba A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşu, birinci altılı ganyan İ K yirmi onda bir maiden satış koşusuyla başlıyor. bin iki yüz kumda dört yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu yirmi iki bin dolar. Toplam ikramiyesi var koşunun. Ee, önceki startında bir boydan az bir farklı ikinciliği olan bin iki yüz kumdaki startı, pardon, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. altı numaralı Back to Reality ilk isim. Kariyerinin ilk startında yedi numaralı Personal Drama Edwin Gonzalez'le ve iki numaralı Tapit's Direction Jose Ortiz'le son iki startında bin yüz ve bin üç yüz kum pistteki ikinci olan bir isim. Bunlar öne çıkan isimler beş numaralı Jackson's Web Michael Vasquez'le ve dört numaralı Awesome First Jesus Rios'la yazılabilir bu maiden koşuda. İkinci koşuda bir maiden satış koşusu üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz şimdi start alacak. Koşu otuz beş binlik bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi de aynı miktarda. iki numaralı What a World'la başlayacağız. Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son dört startında iki üçüncülüğü bir de ikinciliği var. bin metre çim pistten kuma alınan yarışta bu ikinciliği. Üçüncülükleri de bin yüz bin iki yüz metre kum pistte. Bir numaralı Bonmati Tyler Gaffalione ile start alıyor. Önceki iki startında otuz beş binlik, yani bugün koşuyla eşdeğer koşularda boyun ve bir boydan az bir farkla bin altı yüz yetmiş tapetada ikincilikleri olan bir isim. yedi numaralı Three Dots on the Dash Irad Ortiz Junior ile start alacak. Mark Casse'nin antrenör ettiği bir isim. İkinci startlarında tehlikeli oluyorlar. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Channel Loop Jose Ortiz ile yazılabilir bu ayakta. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapetada bir şartlı satış koşusu. Koşu otuz beş binlik şartlı satış koşusu otuz dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. altı numaralı Don't Be So Grouchy ile başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son üç startında iki tane üçüncülükleri var. bir numaralı Swiss Slang Junior Alvarado ile start alıyor. Son startını bir boy farklı maiden koşuyu bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan yarışı kazanmış bir isim. Aynı koşuda bir boydan az bir farklı ikinci olan iki numaralı A X Gamble, Omaha Beach yavrusu Tyler Gaffalione ile start alıyor ve üç numaralı K Crown kariyerin ilk startındaki maiden satış koşusunu bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk bir sıfır sekizde kazanmış bir isim Luis Saez ile start alacak bugün. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İlk ayağı yirmi bir kırkta start alıyor. Dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz tapeta'da bir koşu.
on altı bin dolarlık bir satış koşusu, otuz iki bin dolar toplam ikramiyesi var. İkinci altılı ganyan yirmi bir kırkta start alacak. Koşuda üç numaralı Get the Candy, Twirling Candy yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alıyor. bin metre tapetada önceki startında bir boydan bir yarım boy farkla ikinciliği var. Son anda yakalanarak ikinci olmuş. dört numaralı Magic Moonstar Tyler Gaffalione ile start alacak. Önceki startını on iki bin beş yüzlük satış koşusunu yaklaşık iki boy farkla favori olduğu koşuyu bin yüz tapetada bir sıfır iki doksan dörtte kazanmış bir isim. Aynı koşuda ikinci olan, e, Magic Moonstar'dan sonra ikinci olan iki numaralı Drinks On Me var. Edgar Perez'le start alıyor bugün ve altı numaralı Ceci Melissa, e, Magic Moonstar'ın kazandığı Drinks On Me'nin ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Önceki startında Jose Ortiz'le start alıyor bugün. Beşinci koşuya geldik. dört yukarı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Burada da dört numaralı Vamos Viejo Irad Ortiz Junior'la tek olacağını düşündüğüm isim bu grupta. Koşu otuz beş binlik satış koşusu. dört numaralı Vamos Viejo son üç startında bin metre ve bin yüz metre tapete pistlerde her ikisinde de tesadüfen yarım boy farklarla ikinci olmuş. Bugün ipi göğüslemeye en yakın aday bu koşuda dört numaralı Vamos Viejo. Altıncı koşuya geldik. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapetada bir satış koşusu. Koşu yirmi binlik bir satış koşusu, otuz dört bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada son startını bin üç yüz tapetada bir on yedi elli sekizde kazanan Woodbine'dan gelen altı numaralı Wicked Mercury var. Tyler Gaffalione ile start alacak olan. İkinci sırada Hi Hi Paula var. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Önceki startında bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan yarışta boyun farkıyla bir ikinciliği var. Ondan önce de üç tane kazandı. bin yüz, bin altı yüz yetmiş ve bin yedi yüz tapetada satış ve şartlı satış koşuları var kazandıkları. üç numaralı Bismali'nin Luis Saez'le start alacak ve dört numaralı Latin Nikita Paco Lopez'le bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Yedinci koşuya geldik. Bir satış koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu otuz beş binlik bir satış koşusu. beş numaralı Avant, <clears throat> pardon, Avant Glory ile başlayacağız. Kozan yavrusu Luis Saez'le start alacak olan. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Benzer şekilde yedi numaralı Absolute Grid Irad Ortiz Junior ile start alacak. Son iki startında iki tane ikinciliği var. bin dört yüz bin iki yüz kumda bu koşuları. Bir numaralı Boca Boy Junior Alvarado ile e, iki önceki startındaki şart satış koşusunu bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk bir otuz dokuzla favori olduğu iki önceki startını kazanmış bir isim ve iki numaralı Float On Jose Ortiz ile bu koşuda şans verdiğim isimler. sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu, üç yaşlı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir sprint koşu.
Koşuya bakalım. Koşu yetmiş beş binlik şartlı satış koşusu, doksan bir bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Valiant Force büyük ihtimal bugün favori çıkacaktır. Fazla yıpranmamış bir isim, kariyerinin beş startında, e, İrlanda'da ve İngiltere'de ve Fransa'da start almış. Geçen seneki startlarında kazandığı bir grup iki koşu var İngiltere'nin Ascot Hipodromu'nda. Son startında da Breeders' Cup Juvenile Turf Sprint koşuda, grup bir koşuda yarım boy farklı ikinciliği var. Amerika'daki ilk startında bin metre çim pistteki bu son startında. Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. Koşuyu kazanmaya en yakın aday. Rakip olarak da yedi numaralı Hibernacle. dokuz yüz metre kum pistteki favori olduğu kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu yedi buçuk boy farkla kazanıyor. bir numaralı Esperon Edwin Gonzalez'le start alacak. O da önceki startını <clears throat> pardon, önceki startındaki koşuyu kazanıyor ancak diskalifiye ediliyor. Sonraki startında ikincilikleri var. yetmiş beş binlik şartlı satış koşularında bin metre çim ve bin metre çim pistten kuma alınan yarışta. İlave bir isim daha yazacak olursanız altı numaralı Reef Runner Paco Lopez'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Geldik son koşuya, bir satış koşusuyla kapatıyoruz. dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz tapeta'da bir koşu. Zor bir koşu biraz. sekiz binlik satış koşusu iki numaralı Swagish'le başlayacağız. Önceki startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin yüz tapeta'da Junior Alvarado ile start alıyor bugün. dört numaralı Gepard, Irad Ortiz Junior ile start alacak. O da son startında bir ikinciliği var. bin metre tapeta pistte. Aynı koşuda üçüncü olan bir numaralı Tiza Tail Gepard'ın arkasında üçüncü oluyor. Önceki startında sekiz binlik satış koşusunu bin yüz tapeta'da bir sıfır üç on dokuzda kazanmış bir isim. Son olarak yedi numaralı Villegas Swing. Önceki startını yaklaşık bir boy farkla bin metre tapeta'da elli yedi sıfır altıda kazanan bir isim. Paco Lopez'de bu koşuda şans verdiğim son isim. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgileri aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Ayrıca on sekiz otuz civarı çıkan atlar belli olduktan sonra biraz sonra sizlere aktarmaya çalışacağım. Altılı ganyan şablonlarını mümkün mertebe güncellemeye çalışıyorum. on sekiz otuz on dokuz civarı da bu siteden, e, şablonların son haline erişebilirsiniz. Herhangi bir e-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi, serbest girip kullanabilirsiniz. Artı yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonunu tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu, ilk iki koşu meydan satış koşuları. Birinci altılı ganyan yirmi onda start alıyor. altı numaralı Back to Reality, yedi numaralı Personal Drama, iki numaralı Tapit's Direction. Öne çıkan isimler beş numaralı Jackson's Web ve dört numaralı Awesome First'e daha sonra şans verdiğim isimler. İkinci koşu iki numaralı What the World, bir numaralı Bonmati, yedi numaralı Three Dots on the Dash ve dört numaralı Channel Loop.
Üçüncü koşu üç numaralı K Crown, pardon altı numaralı Don't Be So Grouchy, bir numaralı Swiss Slang, iki numaralı Ike's Gamble ve üç numaralı K Crown. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir kırkta start alacak. üç numaralı Get the Candy, dört numaralı Magic Moonstar, iki numaralı Drinks On Me ve altı numaralı Sassy Melissa. Beşinci koşuda dört numaralı Vamos Viejo, e, Irad Ortiz Junior ile tek olacağını düşündüğüm isim. Altıncı koşu altı numaralı Wicked Mercury, beş numaralı Hi Hi Paula, üç numaralı Biz Melin ve dört numaralı Latin Nikita. Yedinci koşuda beş numaralı Avant Glory, yedi numaralı Absolute Grit, bir numaralı Boca Boy ve iki numaralı Float On. Sekizinci koşu üç numaralı Valiant Force, yedi numaralı Hibernacle, bir numaralı Esperon ve altı numaralı Reef Runner. Son koşuda da iki numaralı Swagish'le başladık. dört numaralı Gepard, bir numaralı Tize Tail ve yedi numaralı Villega Swing koşuda şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.